Kaç kişi var yukarıda?
Boran'la birlikte beş kişi abi.
Koruma moruma yok demiştin.
Yollamış hepsini ama yeni birileri geldi.
İyi. Sen ortalıkta görünme, kaybol. Abi. Ben de çocuklarla beraber gideyim de ne olur ne olmaz şu Boran'ın geberdiğini gözümle göreyim.
Yukarıda kim var bilmiyoruz Volkan. Sen görünme kimseye. Söyle çocuklara. Hepsini birden gebertsinler işte.
Gitmeden keşke şu Tekin'le Tefo'yu da bir görseydim ben be.
Tekin de sensin, Tefo da sensin. Özlediğinde artık aynaya bakarsın kardeş. Sen artık onlar için yoksun. Ölüsün.
Ya tabii tabii. Hele ortam bir yumuşasın. İlla bir göz kırpacağız. Canını sıkma kanka.
Size emanet ha. Göz kulak olun, sahip çıkın.
Sen sağ salim var gideceğin yere, gerisini düşünme.
Eyvallah Fahri Baba. Reise söyleyin beyler. Bak onun için harbiden ölürüm ha.
La bir yürü git. Hayatını yaşa, keyfine bak ya. Kartallar gibi ol. Kendine yeni bir hayat kur. Aç kanatlarını, uç git.
Böyle mi?